Evrimin evriminden herkese merhaba. Bugünlerde kafama böyle insanın kendini tatsız, güçsüz, motivasyonsuz hissettiği zamanlarda neler iyi geliyordu şeyi takıldı, sorusu takıldı. Bu aralar böyle yılın bitmesi, kış falan böyle biraz kafamda aynı düşünceler, aynı tatsız şeylerin döndüğünü fark ettim ve insan böyle zamanlarda şeyi unutuyor. Ya abi bana ne iyi geliyordu ya, ben ne yapıyordum da toparlıyordum, unutuyorsunuz. Onunla ilgili böyle birkaç not aldım kendime. Kendime aldım ama sonradan da dedim ki bunu da ekleyebilirim, insanlara söyleyebilirim. Çünkü ben unutabiliyorum bunları. Bir kere böyle zamanlarda benim en çok işime yarayan şey geriye dönük aldığım notları ve özellikle kendime aldığım sesli notları okumak. Kendime aldığım notları okumak çok kıymetli. Ama bazen çok uzun ve saçmalamış olabiliyorum. <laughs> Kendi içinde dönmüş olabiliyor. Ama bunları böyle tek potada erittiğim ses notlarım var. Yani sesli notlar alıyorum kendime böyle. Kendime söylediğim notlar var. Böyle işte 2 dakikalık, 3 dakikalık falan. Onlar çok işime yarıyor. Ama hani bunlara gelene kadar yani çünkü orası aslında bir özet. Kendinize aldığınız o sesli not bir süzgeçten sonra yani kendinizi bir durumun içinde buluyorsunuz. Bazen o durumun içinde olduğunuzu bile fark edemeyebiliyorsunuz. O durumun içinde olduğunuzu fark ettikten sonra yani biraz tatsız, biraz motivasyonsuz hissettiğinizde bir dakika niye böyleyim şu an? Tam olarak ne oldu? Bir adım ötede ya da iki adım ötede. Bulamıyorsam bir süre daha hani orada debelenmeler. Bir dakika ne olmuştu? Ne olmuş olabilir? Orada durumu, sorunu tanımlayıp neden böyle oldu peki? Onu da tanımladıktan sonra ben şu an ne yapabilirim? O eylemden sonra ben şu an kendimi nasıl hissediyorum? Bunların hepsi tabii ki böyle evet ha, şahane her günümüz muhteşem geçsin gibi bir şey için yapılmıyor. Ama kendine yaklaşmak, kendini daha iyi tanımlamak ve hani varsa kafanda kendine dair ilerisi için bir vizyon, buna da hazırlıklı olmak aynı zamanda. Bu sürecin bence bunun için anlamı büyük. Bunlar tabii ki değişebilen şeyler. Yani bugünün iyi geleni yarının iyi gelmeyeni olabilir size. Ama en azından bana bir süredir iyi gelen şeyler bu özete kadar, yani notlar ve sesli notlara kadar mesela bir tanesi biraz böyle havalı bir ismi var. Transaksiyonel analiz. Ben böyle söylemekte zorlandım. Burada bir ego modları var. Yani işte eleştirel bir ebeveyn kodunda olabilirsiniz. Çocuk kodunda olabilirsiniz. Çocuk modunda ya da yetişkin modunda olabilirsiniz. Bunları zaten kendinizden az çok anlayabiliyorsunuz. Yani işte şikayet mi ediyorsunuz o sırada, bir eleştiri mi yapıyorsunuz, birine çok korumacı mı davranıyorsunuz? Bunu hani bu geniş bir konu, bunu ayrıca konuşabiliriz. Bu mesela benim çok işime yarıyor.
Bazı durumlarda ve tatsız hallerde kendime şey diyorum. Bir dakika, ben şu an çocuk muyum, ebeveyn miyim? Çünkü genelde yetişkin olmuyorum. Hani yetişkin biraz daha iyi olduğun ve daha dengeli olduğun bir hal. Buralarda kendimi yakalayıp ben bir dakika şu an ebeveyn oldum. Ben şu an ebeveyn değilim ama yani karşımdaki insanla aynı moddayım deyip kendimi oradan çekebiliyorum. Bu yaklaşım benim çok işime yarıyor. Bunun dışında hayatımda ne yapıyorsam, bana iyi gelen ne yapıyorsam bunu devam ettirmek. Buna devamlılık yasası da diyorlar sanırım. Mesela çok kötüyüm diye ben haftada 3 gün spor yapıyorsam, işte 5 gün yoga yapıyorsam örnek veriyorum. Ya çok kötüyüm bugün bunu yapmayayım değil. Bilakis bile isteye o gün kendine rağmen buna devam etmek. Bu benim için biraz sporda geçerli. Biliyorsunuz sigarayı da bıraktığım için mevcuttaki sporumu 3 günden 5 güne çıkardım. Ve bunu keyifle yapıyorum. Yani 5 olmadığında biraz tadım kaçıyor ama kötü olsam bile, yani kafamda başka bir dünyanın içinde bulsam bile kendimi buna devam ediyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Buna devamlılık yasası deniyor bildiğim kadarıyla. Bu her neyse sizin kendi rutininizde aslında her şeyin yolunda olduğunu da size gösteriyor bir taraftan. Bir diğer işime yarayan kısım, mesela genelde benim hani belki çoğumuzun günümüz dünyasında bence en büyük duygularından, en ağır duygularından biri kaygı. Bir şeyler için kaygı duymak. Ve çok ağır bir şey bu. Çünkü henüz olmamış bir şey, geleceğe dair bir şey için kaygılanıyorsunuz. İşte bir şeyi kaybetmek, bir korkunun ileride bir zamanda sizi bulması oluyor. İşte bir toplantı, bir maddi olanaksızlık belki. Burada kaygıysa eğer benimki kaygı, sizinki başka bir şeydir yani. İşte hüzündür, korkudur, işte üzüntüdür, başka bir şeydir. Bunu resmetmek. Benim resmim çok kötü ama en azından böyle onu kafamda bir resme getiriyorum. Mesela ben bunu kaygı için yaptığımda böyle eski çizgi filmlerdeki böyle karanlık falan diye dişleri kocaman bir canavar modunda olmuştu kaygı benim resmimde. Kapkaranlıktı. Bir süre sonra onun hani ilk anlarınız tabii ki yani ilk o resmettiğiniz zamanlarda ve duygunun içinde de çok fazla olduğunuz için çok korkuyorsunuz falan. Ben de öyle oluyor. En azından böyle bir hemen kendimi geri çekme isteği oluyor vizyonlama sırasında. Ama bunun içinde kalabiliyorsanız ve bu pratiği devam ettirebilirseniz bir süre sonra kaygıyla oturup böyle ne oldu ya, niye geldin gene aa falan, gel konuşalım biraz falan moduna geçebiliyorsunuz yani. Bu aynı zamanda bir tarafı da komik bir şey ve komik olduğunu doğal olarak o kadar kaygılı olmuyorsunuz. Bu mesela benim aklıma gelen bir diğer konu.
Bende çok işe yarayan şöyle bir şey var. Tatsız bir şey olduğunda ya da modunuz kötü olduğunda içinizden o sürekli konuşan o sabotajcı, o hani olumsuz dille konuşan o sabotajcı geliyor. Aha, zaten daha önce de böyle olmuştu. Şimdi bakalım buradan nasıl çıkacaksın? Bence bu sefer buradan çıkamayacaksın falan gibi şeyler olduğunda ben de şu fiziksel olarak da şu hareketi yapıyorum. Dikkatimi sana vermeyeceğim. Benim dikkatim benim. Bunu da bu arada bir çocuk videosunda görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Dikkatimi sana vermeyeceğim. Dikkatim benim diyor çünkü. Çok haklı. Dikkatini oraya vermezsen, o kafandaki şeye vermezsen başka bir şey veriyorsun. Yani daha iyi bir şeye veriyorsun. Dikkatimi sana vermeyeceğim. Evet, o kadar yetersiz değilim ben. Hayır, senin söylediğin hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Şu an seninle uğraşamayacağım. Şu an işte yemek yapacağım. Şu an yürüyüşe çıkıyorum, seninle uğraşamayacağım gibi bir şey yaptığımda da benim çok işime yarıyor. Ondan sonra kendimizi abartmayı, kendimizle gurur duyduğumuz zamanları falan abartmayı, böyle iyi hissettiğimiz, tam hissettiğimiz zamanları hatırlamayı unutuyoruz. Böyle zamanları hatırlamak bende çok işe yarıyor. Buna ben biraz kendini kabartmak, kendini abartmak, parlatmak gibi bakıyorum. Böyle zamanları hatırlayıp ya evet abi ne güzel geçtik zamanı. Çok iyiydik be falan gibi bir şey de bende çok işe yarıyor. Bu olabilir. Geleceğe dair bir temenni de aslında bende çok işe yarıyor. Nasıl bir şey mesela? Diyelim ki o kafanızda bir kaygının içinde kaldınız ve o size dedi ki evet şu an kendini çok kötü hissediyorsun ve bu daha da kötü olacak. Buradan bu senin önünde başka başka sorunlara da sebep olacak gibi böyle bir silsile halinde senin bütün gündemini alabiliyor. Bu böyle zamanlarda geleceğe dair de bir temenni, bir dua da işe yarayabilir. Nasıl mesela? Evet çok haklısın, böyle bir şey olabilir. Bu mantık geçişleriyle buraya kadar varabilir bu konu. Haklısın. Ama inşallah dediğimiz o en kötü yere geldiğinde bile, diyelim haklı ve en kötü yere geldi. Umarım o gün bir şey olur. Bugünden tahmin edemediğimiz başka bir şey olur. Ve konu bambaşka daha iyi bir yere evrilebilir. Ya da kolaylıkla o işin içinden sıyrılabiliriz. Bugünden bu kadar kötü görünen bir şeyin içinde. Ve gerçekten bilmiyoruz. Hiçbir şey, hiçbirimiz geleceği görmüyoruz. Ve bununla paralel de size bir şey söyleyeceğim. Aslında hiçbir şey düşündüğümüz kadar kötü olmuyor. Düşündüğümüz ve hissettiğimiz kadar, yani kaygı, korku, üzüntü, hüzün düşündüğümüz kadar kötü olmuyor. Bunları aslında postitlerle kendinize hatırlatabilirsiniz. Yani sürekli aynı rolleri oynadığınız durumlar, insanlar mutlaka vardır. Bunlarla bu oyunlara tekrar tekrar gelmemek için hatırlatma postitleri de kendinize koyabilirsiniz. En azından bende de işe yarayan şeylerden bir tanesi bu. Ve bütün bunların özetinde aslında Bununla ilgili, yani bu durumdan o an nasıl çıktığınızla ilgili ya da hangi düşüncenin, hangi düşünce modelinin, hangi düşünce şeklinin ya da hayal etme, vizyonlama şeklinin size iyi geldiğini belirlerseniz onu da kendinize bir sesli kayıt olarak atabilirsiniz. Ve buna da bir başlık verip sonra tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Yani o dönem dinleyebilirsiniz, sonra aklınıza geldiğinde dinleyebilirsiniz. Yıllar sonra da dönüp baktığınızda orada duruyor olur eğer işinize yarayan bir şeyse. Tabii bu bahsettiğim şeyler hani hayatımızda çok büyük böyle travmalar yaratmış şeylerden bahsetmiyorum. Günlük hayatın işte koşturmasında, çalışma hayatında, ev hayatında, ebeveynlikte hepimizin zaman zaman yaşadığı, işte bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra, bir yıl sonra hiçbir öneminin olmayacağı konular için bu bahsettiğim şeyler. Tabii ki hayatımızda çok büyük yer kaplayan, 5 yıl sonra da gitmeyecek olan kaygılarımız, korkularımız, üzüntülerimiz, travma dediğimiz şeyler olabilir. Gerçi travma dediğiniz şey bile aslında ona nasıl baktığınızla alakalı ama hani benim genelde burada bahsettiğim şey çok büyük olaylar için değil. Büyük olmaması gereken ama birden içinizde büyük bulduğunuz konularla alakalı. Umarım işinize yarar.